Görüntü mü çekiyoruz?
Bildiğiniz üzere Roma Hamamı'nda çevre düzenleme işlemi projesi yapılmış, ihalesi yapılmıştı. İnşallah Ağustos 15 diye niyetimiz var. Ağustos 15'te müteahhitten teslim alıp turizme kazandırmayı hedefliyoruz. Son aşamaya geldi. Gezdiniz, dolaştınız. Karşılama merkezi, yerel ürünlerin satılabileceği bir merkez, kafeterya, yürüyüş alanları, fotoğraf çekim alanlarıyla Sarıkaya'mıza, Yozgat'ımıza ve ülkemize artı değer katacağını düşünüyoruz. İnşallah tüm tarih severleri, tüm doğa severleri Türkiye'nin tam ortasına, Yiğitler Şehri Yozgat'a beklediğimizi buradan ifade ediyorum. Bu memleket özel bir memleket. Bu memleketin doğası, tarihi, lezzeti güzel olduğu kadar insan da çok güzeldir. Tüm insanımızı, tüm insanlığı, tüm hemşehrilerimizi Yiğitler Şehri Yozgat'ta ağırlamaktan mutluluk duyacağımızı belirtiyoruz. İnşallah Ağustos 15'te de Tarih Roma Hamamı'nı hep beraber açılışını yaparız. Turizme kazandırmış oluruz. Şurası. Giriş, şurada karşılama binası.
Aynen öyle Sayın Valim.
Tamam. Buradan girdik, karşılama binasını yapıyoruz.
Evet.
Tam karşıdan.
Ama
Platformu biraz yukarı.